Saatimiz üçe geliyor. Şu anda Bursa'dayız. Gürsu ilçesinin köylerinde büyük bir seferberlik var. Arkamda gördüğünüz nokta saatlerdir yanıyor ve bu noktaya karadan hem Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, hem çevre ilçelerden ve büyük şehirlerden gelen itfaiye ekipleri, hem de varlıklarına bin e, şükrettiğimiz köylü vatandaşlar traktörleriyle adeta itfaiye ekiplerinin ve Orman Genel Müdürlüğü ekiplerinin emrinde çalışıyorlar. Büyük bir seferberlik söz konusu. Tabii şunu belirtmek gerekiyor. Bursa sanayisiyle duyulmuş bir şehir ve bu şehrin hemen hemen her noktasında yüksek gerilim hatlarından oluşan elektrik direkleri var. Bakın şu anda bu bulunduğumuz elektrik direkleri işte tam o yangının olduğu noktaya kadar uzanıyor. Biraz önce orada büyük patlamalar oldu ve bir önceki içerikte size oradaki yangının şiddetini, alevlerinin yüksekliğini aslında göstermiştik. Rüzgar kırk beş kırk yedi kilometre hızla esmeye devam ediyor yer yer. Ara ara dursa da ortalama hızı bu. Dolayısıyla sahada mücadele eden ekiplerin işini en çok zorlaştıran iki ana unsur nedir diye sorsanız engebeli araziler ve rüzgar. Sabahın ilk ışıklarıyla bölgede çok yoğun bir şekilde hava araçları çalışmaya başlayacak. Ancak şu anda buradaki ilk amaç şu: yangının sırt bölgeye ulaşmaması. Çünkü sol yanımızdaki köyler boşaltıldı güvenlik önlemiyle, ancak o sırt tamamen büyük bir ormanlık alandan oluşuyor. Eğer yangın o noktaya doğru sıçrarsa bu kez sabah ekiplerinin işi de çok zor olacak.